Frekans hoşunuza gitti mi?
Yapma be Yusuf. Bu hiç kimsenin duymadığı neredeyse frekans hoşumuza gitmiyor. Şeytan kovma frekansı. Sen balkona çık, göreceksin. Başına neler gelecek.
Hayır, gitmemiş. Müzik çalar programıma bir dokundum kapatmak için. Bir haftadır böyle bir şey yerleştirildi. Anında reklam çıkıyor. 3-4 dakika yok edemiyorum. Diğer programlara da yapmış olabilir. O şekilde gaza getirecek. Hacker. Sifonu çekiyoruz. Çünkü bağlandık tahminen. Fazla şüpheci olmak istemiyorum. Ne dediğim duyuluyor. Buradan bunun örneğini çok yaşadım. Tesadüf olmayacak kadar. Sinek falan yok. Şimdiye kadar çıt yoktu. Buraya gelince biraz martılar uzaktanmış gibi. İlk defa girdiğimde başka bir rahatsızlık göremiyoruz. Ne sinek, ne pencerenin karşısında havlayan, ne sifon. Çay hazırdır. Bir daha çekiyoruz. Evet, otobüsün tekerinin altındaki kedicik. Dayat oraya. O burada yemler hala duruyor be. Aha, geliyor biraz. Bir, iki, üç yavru ve köpek. Burnumu uzatır uzatmaz. Orada sıçıyor mu acaba? Yeni bir it. İlk göreceğim bu olacak. Ağacın arkasına sipere kaçtı. Bir tane daha.
Güç gösteriyoruz. Bir tane daha. O topallıyor. Kakadır diye güç gösteriyor. O bir tane daha. Hayvanat Zeynep güç gösteriyor. Aha koş. Bu o da sahnede. O da sahnede. Kaçın, sizi kovdu. Sizi kovdu, yararlı bu. Sanki aynı cadının köpekleri değilmiş gibi. Ben onlara havlıyorum ha, sana havlamıyorum. Koş onları uzaklaştır. Mahallenin kahramanı, sevgilisi, havlaması sevimli bülbül gibi. Burnumu uzatır uzatmaz Orhan Seyfi Orhun'un Kedim şiiri gibi. Büfeden ve pencereden sifonu çeken, ormanda daire içinde sineklerle kasvetli kulu tarafından yönetilerek. Bundan rahatsız değiliz biz. Fakat kargaların sesinden rahatsızız. Orhon ve Özdemir olarak. Orhan Seyfi Orhun'u tanımıyoruz biz. Evet. Bir sıçma hareketi yapsana. Tekrar bir sıçma hareketi. Bok büyüsü yapsana. Orhon ve Özdemir için. Koş kaç.
<laughs> Orhunluğa bak be. Evet. Ve devlet bunun kellesini almıyor. Böyle yönetiyor yurt çapı. Birazdan kargacık. Bekle şu görüntü, iğrenç görüntü gitsin. Biz bundan rahatsız değiliz. Şişe alt. Kargalar bağırıyor. Orhons bu. Bu şeytanın vesvesesi bizi rahatsız etmiyor. Burnunu uzatır uzatmaz. Sen de kendini göster karga. Yurt içi karga. Başka yok mu? Başka bok imparatoru kulları yok mu? Sen gece şeytan kovma frekansı koydun burada. Bundan rahatsızız. Evet, aşağı doğru da git. Deccal kulu. Oy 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 oy. Hadi sıçma rolü yap. Veya sıç. Bok büyüsü. Açığa çıkıyorsun kakadır diye. Evet. Belediye başkanının hayvan sokmayın dediği parka, büfedeki hayvanat Zeynep'e geri döneceğiz. Hepsi onun. Hepsi onun çiftliğinden. Oo, seni strese sokacağız orada sıçacakmış gibi yaparak. Ve gözünün önünden ayrılmayacağız. Orhan Sabetay Sevi Orhunluk. Evet, onunla yem hazırlarken buradan dinmedi. Kafesin önünden diye. Afiyet olsun kargacık. Ses çıkarmayın, rahatsız oluyor. Onun bunun çocuğu. O komşu. Komşu şahit. Telefonu kapatınca tekrar başlamıştı. Tekrar başlıyoruz. Bülbül sesi. <laughs> Bir tane daha, bir tane daha fırlama. O turnike. Güç gösteriyoruz Orhun olarak. Bok Deccali olarak. İmparatoru. Hop hop hop. Şimdi kargaları avlayacak. Kargalar kötü ses çıkarıyor. Vay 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 vay. Çok mu kızdı şeytan kovma frekansına? Sitelerde rujlu dudaklı sürme gözlü kızdı. Hop hop. Sen de katıl. <laughs> Bu susturdu galiba. Sitelerde rujlu dudaklı sürme gözlü drag queen kızdı. Sen de fırlasana. Ekmek alma. <laughs> Evet, güzel seyrediyor mu komşu? Pencerenin dibine boklar gelmeye başladı. Diğerleri gibi. Tipik Orhonluk ve Özdemirlik. Evet. Köpek edinen komşu gittiği yerine acaba emlakçı kaç para kazandı? Oy, oy, oy. Burada nöbetteyiz. Şeytan kovma frekansı hoşumuza gitmedi. Arkon kovma. O kedi. Kedi kendini güvende hissediyor. Daha önce buraya iki köpekle bu orada yöneterek boğazladığı kedi türünden biri rahat istediği an yanında devasa odun olarak suç atmak için. Evet, hadi gidin be hayvanat Zeynep'e geri gidin. Büfeye doğmamış bebelere, gebelere, bebelere zoonoz saçma geri gidin. <laughs> Orhan Sabetay seri Orhonluk. O bu şüpheci oldu. Paranoyak. Bu şeylerin arkasında biri var diye. Buna bir damga daha vuracağız. Bizi yönetiyor. Bu YouTube'da yorumlar yaptı. Kalkar kalkmaz. Karısı çocukları olan Mildamat. Oryantal caz köpek dansözü diye. Toksoplazmalı PKK Kadriye. Perdeyi paylaştık. Çayım soğudu be. Başlayalım bakalım. Evet, ay yıldızlı LFF. Laf laf laf. Royal Class. Gel tekrar buraya kon be. Niye oradasın? <laughs> Işığını yakıp söndürüp göz alacaksın değil mi? Tanınmış yöntem. Kedicik yetiş, kuşlar yiyor. Aferin kızım, öyle yap. İşte millet, bu hayvanları böyle sadece Orhunlar ve Özdemirler değil, bütün buraya üşüşen ordu kadar kulları aynı yöntemle yönetebiliyor. Noktaya bok, noktaya şiş, istediklerine bütün gece istediklerine saldırı, yaralamalar, parçalamalar, istediklerine hastalık, kanser, istedikleri arabanın önüne kaza, istedikleri bebeklere yeni doğan, istedikleri hastalara yeni ameliyat edilmiş parazitleriyle, sinekleriyle noktaya teslim. Dün yapılandan belli, ders almadıysanız. Ve bu yılanın başı kim belli. Şimdi bu şeytanlıkla daha yakından ilgilenmek için büfede olan bütün bu kedileri doğum hastanesine dayatan bu hayvanları da, köpekleri de hayvanat Zeynep Azrail'in diyen bu yanıma kondu vapurdan Sonradan kendini gösterdi burada hayvanlarıyla. Yanında 4 tane turbanlı. Hikayen geliyor. Hikayen geliyor ha. Onlara ne dediklerini ben duyarcasına. Erkeklere merkeklere güvenmeyin ha. Bu hayvanlar, bu hayvanlar sadık. Bunları sevin. Ben de düşündüm, Allah Allah, bu nedir ya? Ne yapmaya çalışıyor? Sonradan öğrendim. Ne örnek göstermiştir onlara erkekler kötüdür diye. Toksoplazmalı PKK diye. Onu da tahmin edebiliyorum. Hı hı. Çayım bitti. Başka yok mu? Gezdiren mezdiren yok mu? Full videoyu izlesinler, onun da sonu gelecek inşallah. Bok İmparatoru. Ama çok şeye benziyor tipleri bu Rothschild falan. Rothschild diyor 5 tane çocuğu vardı. Şehirleri sayıyor, yerleştirdi. Hayır be. Bu 666. Altıncıları 6 kişiydiler, yedincileri köpekti. Carbonari 6 kişi, 6-7 kişi. <laughs> O zaman büyüklerinden Osmanlı'yı es geçmemiştir. Ötekileriyle güç gösterdi. Osmanlı'daki yok edilme korkusuyla maske altındaydı. Ben öyle tahmin ediyorum. Ve hala devam ediyor. Bu altılı. 666 Rise the Beast. Bu köpekler değil işte. Yanlışsan söyle be. Susun kargalar be. Şişe atacak. Havlamadan rahatsız değil. Ne bu hayvanlar olayı ya. Bunlar çok güzel. Dikkatli bak be. <laughs> Neresi güzel? Diğer hayvanlara bak, bunlara bak. Yılan gibi göz. Diğeri buruşuk buruşuk suratlı.
Hı hı. O <laughs> bir yıka suda, bir yıka gremlin gibi. Ve hadisteki bu şey gibi katranla boyayacağım, güzel göstereceğim ayeti. Hastalığı, uyuzu, keneyi, paraziti, yaraları örtmek için Hamza Yusuf'un hadisi değil, Peygamberimizin gerçek hadisidir o. Çok eski, çok eski zamanlardan kalma, bu sahte hadislerden çok daha eski. Evet, bu şeyler be ne işi vardıysa çölden geliyor diye ve ona su veriyorum. Cennetlik. Nah. Böyle ilk perde bitmiştir. Paylaşalım ikisi de. Işıkların yanıp sönüyor be. Gözüm aldın. Bravo. Aferin oğlum, öyle yap. Sabahımızı böyle çirkefçe başlatıyoruz. Orhan Seyfi Orhun'un Kedim şiirindeki gibi köpeklerle. Artık kedileri kullanmıyor ve çok açığa çıktı. Ve ne diyor?
Onu da ben mi be Yusuf? Kendileri geliyor. Allah'ın sessiz kulu. Ben çağırıyorum, onlar geliyor. Karga seslerinden daha iyi. Bülbül sesi benim için. Bülbül gelse o korkunç bir ses. Onu da kovacağım, şişe atacağım. Kedi tırmandıracağım. Ağacın tepesine. Onu kovacağım. Bülbül sesi iğrenç. Sadece Allah havada tutuyor.